Bu yıl himayemizin devam etmesine büyük destek veren başta Sayın Valimize ve organizasyonun gerçekleşmesinde her aşamada bize destek veren Sayın Belediye Başkanımıza, Belediye Başkan Yardımcılarına, bizimle birlikte çalışan, destek veren tüm belediye çalışanlarının değerli de, çalışanlarına değerli destekleri için teşekkür ediyorum.
Şehrimizi spor ve kültürün de merkezi yapmak için var gücümüzle çalışıyoruz. Eylül ayında Dünya Motocross Şampiyonası ve Motofest bir kez daha Afyonkarahisar'ımızda düzenlenecek. Bu organizasyon sadece bir spor ve eğlence etkinliği olmanın ötesinde Afyonkarahisar'ımızın dünya çapında tanınmasına ve turizm potansiyelimizin artmasına da büyük katkı sağlayacaktır.
iki bin yirmi üç yılında organizasyonu dört yüz bin kişinin yerinde izlediğini, aynı zamanda TürkSat destekleriyle üç buçuk milyar potansiyel izleyiciye de tüm dünya çapında ulaştığını tekrar ifade etmek istiyorum. Bunun tabii, e, tanıtım ve, e, kendi ülkemize ve şehrimizin, e, tanıtımına olan maddi desteğini de sizlerin, e, fark ettiğini, e, düşündüğünü biliyoruz. Şampiyonası adeta Afyonkarahisar'ın dünyaya açılan bir penceresi konumunda. Medyada görünürlüğü çok yüksek bir şampiyonası, şampiyon olması nedeniyle yedi sekiz Eylül'de tüm dünyanın gözü yine şehrimizde Afyonkarahisar'da olacak.
Sayın Cumhurbaşkanımızın himayesinde gerçekleşiyor etkinliğimiz. Bir kez daha bizi bugün yalnız bırakmadı.